Merhabalar. Bu video içerisinde sizlere online favicon oluşturucu aracımızı anlatacağım. Bu araç web sitelerimizde şurada bakın mouse'la gönderdiğim ikon var ya, bu görselleri oluşturmamıza yarıyor. Şimdi bu aracı şu sitede deneyeceğiz. Görüyorsunuz bakın şurada bir dünya işareti var. Şimdi biz buraya bir tane favicon ekleyeceğiz. Nasıl ekliyoruz? Aracımız şu. Şurada bir resim dosyası seçmemizi istiyor bizden. Dosya seç butonuna basıyoruz. Şöyle bir logomuz var. Bu logoyu çift tıklıyoruz. Favicon'a dönüştür butonuna basıyoruz. Evet, dönüştürme işlemi başarılı. Bakınız burada hemen indir diye bir buton var. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi faviconumuz bu şekilde inmiş oldu. Bakalım dosyamıza. Favicon dosyamız oluştu. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz. FTP'mize, web sitemizin bulunduğu dizine atıyoruz. Web sitemizin bulunduğu ana dizine bunu yolladık. Bir işlem daha var yapmamız gereken. Nasıl kullanılır diyor, görüyor musunuz? Şunu alıyoruz. Kopyala diyoruz. Web sitemizdeki head kısmı var. En üst tarafta head alanı var. Zaten burada da anlatıyor. Head etiketleri arasına yapıştırın diyor. Oraya yapıştırıyoruz. Evet, faviconumuzu yükledik. Head alanına oradaki kodları yapıştırdık. FTP'mizde yani sitemizde, hosting alanımızda, web sitemizde güncelledik. Ctrl F5 diyoruz. Bakın sol tarafta resmin, ikonun, faviconun geldiğini göreceksiniz. Geldi. Bu kadar. Bu araçla faviconumuzu oluşturmuş olduk. Videonun açıklama kısmındaki linkten bu araca ulaşabilirsiniz. İçeriği böylece sonlandırıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.